Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok lezzetli tavuk tarifi vereceğim. Öncelikle tavuk but veya kanatları bu şekilde bıçak ile çizikler atıyoruz. Benim kullanmış olduğum butlar bayağı minik minikti. Yani etli bir kanat şeklinde düşünebilirsiniz. E, sosu daha güzel içerisine alması için ve daha güzel sulu sulu pişmesi için bu şekilde bıçak ile çizikler atmayı unutmayın. Güzelce yıkayıp suyunu süzdürdükten sonra bütün tavukları çizik attım. Şimdi sosunu yapacağız. iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. bir buçuk kilo tavuk var burada. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. beş yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Ayçiçek yağı da olur. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim. iki tatlı kaşığı tepeleme tavuk baharatı ekliyorum. bir tatlı kaşığı bal ekliyorum. Ballı çıtır kanatlar, tavuklar yapacağız. Ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar da olabilir. bir tatlı kaşığı acı biber salçası ekledim. Biber salçası en ideali, yoksa domates salçası da olur. iki büyük diş de sarımsak rendeliyorum. Sarımsak da tabii ki e, tavuk e, ızgarada, tavuk yemeği olsun fırınlarda vesaire e, çok güzel lezzet katıyor. Mutlaka soslara eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu sosu güzelce elimizle karıştırıyoruz. Elinizle yoğurmanızı tavsiye ederim. Böyle tavuğa güzelce o sos işlesin. Kaşıkla karıştırdığınızda bu kadar güzel karışmaz. Vaktiniz varsa arkadaşlar en az iki saat bu sosla dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çok çok farklı olur lezzeti. Ama vaktiniz yoksa hemen pişirseniz de olur. Direkt soslayıp fırınlayabilirsiniz. Ee, ama böyle erkenden yemek yapmayı seven biriyseniz işte sabahtan hazırlayıp akşam pişirseniz de olur. E, bu tarifi isterseniz ızgarada yapın, isterseniz fırında yapın. İkisi için de idealdir. Fırınımı alt üst ayarda iki yüz derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. E, fırın tepsime yağlamanıza vesaire hiç gerek yok. E, ama dilerseniz yağlı kağıt serebilirsiniz. Tavukları sıra sıra diziyorum. Sadece tavuk pişireceğiz. Çıtır çıtır ve çok lezzetli bir şekilde kızarana kadar pişireceğiz.
Tavukları tek sıra şeklinde dizdim. Üst üste gelmesinler. Alt üst ayarda ısınmış iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. kırk beş elli dakika boyunca pişiriyorum. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Lütfen güzelce nar gibi kızardıktan sonra fırından çıkarın ve tavuğumuz hazır. Ben yanına pirinç pilavı ve salata hazırladım. Gerçekten muhteşem olmuşlardı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.